Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, ben 2 gündür video paylaşamadım işlerimin yoğunluğundan dolayı, bu nedenle sizlerden özür diliyorum. Ama böyle önemli gelişmeleri YouTube ileti bölümünde sizlere paylaşmaya devam ettim. <clears throat> Arkadaşlar, ben ilk videoma üzücü bir haberle başlamak istiyorum. Geçtiğimiz hafta sonu Alexander Usyk ve Chazz Witherspoon karşılaşmasında undercard olaraktan ringe çıkan Patrick Day dün hayatını kaybetti değerli arkadaşlar. Tabii ki çok üzücü bir haber arkadaşlar. Ben bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istedim. Arkadaşlar, ben maçı izledim. 10 round, zaten 10. roundda knockout oldu. Tabii ki 10. rounddan önce de iki sefer tekrardan knockdown olmuştu. Birincisi body shot'la, ikincisi de çeneye aldığı yumrukla knockdown olmuştu. Hakem sordu arkadaşlar. Yani devam etmek istiyor musun diye. Yes sir dedi. Devam etmek istiyorum dedi. 3 sefer sordu arkadaşlar hakem. Yani anormal bir durum yoktu aslında ama 10. roundda knockout olması gerçekten çok kötü bir şekilde knockout oldu. Çünkü kafasının arkasını yere vurdu arkadaşlar. Bu arada zaten ilk sol kroşeyi aldığında zaten bilincini kaybetmişti. Bu havada daha yere düşmeden belliydi zaten durumu. Bu nedenle zaten istemsiz bir şekilde kafasının arkasını yere çarptı arkadaşlar. Tabii ki ringe sağlık ekipleri girdi değerli dostlar. Ringden sedye ile çıkmak durumunda kaldı. Gerçekten çok üzücü bir haber. Tabii bununla ilgili arkadaşlar, rakibi Charles Conwell 21 yaşında. 11 maçı var değerli arkadaşlar. Charles da bir mesaj yayınladı. Çünkü Charles'la ilgili de çok fazla yorumlar yapıldı. İşte sen katilsin, sen öldürdün Patrick'i gibi. Tabii arkadaşlar, Charles kesinlikle böyle bir şeyin olmasını ben istemezdim dedi. Yani bu yorumları yapanlar kesinlikle cahil insanlar dedi. Sonuçta dedi, biz dedi ringe kazanmak için çıkıyoruz. Keşke zamanı başa alabilsem. Keşke her şeye yeniden başlasak diye bir açıklamada bulundu. Bu arada boksu bırakmayı dahi düşündüğünü söyledi değerli arkadaşlar. Tabii daha sonra da işte yani Patrick benim devam etmemi isterdi dedi. Çünkü bizler dövüşçüyüz, bizler boksörüz ve ben bu olayla ilgili dedi gerçekten çok üzgünüm. Böyle bir şeyin yaşanmasını asla istemezdim dedi değerli arkadaşlar. Tabii ki üzücü bir olay değerli dostlar ve bu üçüncü ölüm vakası oldu ringde. Çünkü daha önce de Arjantinli bir boksör hayatını kaybetti. Daha sonra Rus Maxim hayatını kaybetti ve Bulgar boksör hayatını kaybetti değerli arkadaşlar. Boris isminde. Tabii ki Patrick Day üçüncüsü oldu değerli arkadaşlar. Zor bir spor. Oyun değil arkadaşlar. Gerçekten zor bir spor. Ve mücadele sporları içerisinde UFC'den, UFC'den ve diğer mücadele sporlarından çok daha fazla şiddet içeren, çok daha fazla sert bir spor arkadaşlar. Tabii ki Patrick'in ailesi açıklama yaptı. Hayranlarına, sevenlerine göstermiş oldukları ilgiden dolayı gerçekten minnettarlar. Arkadaşlar Patrick bir de böyle hani ailesi çok iyi bir aile, çok iyi eğitim almış bir çocuk. Zaten baktığınız zaman anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Boksa aslında ihtiyaç duymuyordu. Boksu çok seviyordu. Bu nedenle boks yapıyordu arkadaşlar. Ve gerçekten sevenlerini üzdü. Tabii ki rakip de çok üzgün. Arkadaşlar rakip için de kolay bir şey değil. Sonuçta genç bir insan ölüyor ve bir şekilde siz buna sebep oluyorsunuz arkadaşlar. Bizim için, bizleri eğlendirmek için hayatlarını riske atıyorlar. Tabii biz burada oturup yorum yapıyoruz. Çok kolay şekilde yorum yapıyoruz ama gerçekten çok zor bir spor arkadaşlar. Ve ben söyleyeceğim tek şey ailelerine, sevenlerine, hayranlarına sabırlar diliyorum değerli arkadaşlar. Tabii bir başka haber de Errol Spence Jr.'la ilgili arkadaşlar. Errol Spence Jr. da biliyorsunuz trafik kazası geçirdi arkadaşlar. Ve o kazadan çok hafif bir sıyrıklarla kurtulduğu söylenildi. Yoğun bakıma aldılar zaten. Çünkü defalarca takla attığı söyleniyor Ferrari aracın. Bununla ilgili de Errol Spence Jr. bir açıklama yaptı arkadaşlar. Herhangi bir sağlık sorunu yok, herhangi bir kırık kemiğim yok dedi. Bir ciddi bir sakatlığım falan yok. Gayet kendimi iyi hissediyorum. Ve dedi şükürler olsun kurtuldum gibi açıklamalarda bulundu arkadaşlar. En azından bu sevindirici bir haberdi gerçekten. Çünkü aracın ben resimlerini paylaştım daha önceki videolarımda. İşte öldürmeyen Allah da öldürmüyor arkadaşlar. Yani her şey bir sebep, her şey bir bahane. Ama en azından Errol'un sağlık durumunun iyi olduğuna sevindik. Tabii Patrick bizi üzdü. Değerli arkadaşlar, tabii bu arada Errol Spence Jr.'ın da zannediyorum alkolle ilgili Zannediyorum başka maddelerle ilgili de biraz sıkıntısı var gibi geliyor. Ben öyle hissediyorum. Tabii ne kadar alkol aldığı veya kanında nelere rastlanıldığıyla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Çünkü böyle bir açıklama yapılması onun gerçekten Athletic Commission tarafından askıya alınmasına kadar gidebiliyor arkadaşlar. Bu nedenle biraz gizli tutuyorlar Errol Spence Jr.'ın ne kullandığıyla ilgili. Sadece alkolle ilgili bir işlem yapıldı. Bununla ilgili ciddi bir ceza ödeyecek arkadaşlar. Aşırı hız, emniyet kemeri kullanmaması ve işte kamu malına zarar vermesi gibi olaylardan kendisine ceza yazılacağını öğrendik. Ehliyetini de zaten uzun bir süre kullanamayacakmış değerli arkadaşlar. Errol Spence Jr.'la da gelişmeler şimdilik bu değerli dostlar. Arkadaşlar, bir başka konuya geçmek istiyorum ben. Biliyorsunuz 7 Aralık'ta Andy Ruiz ve Anthony Joshua'nın rövanş maçı olacak Suudi Arabistan'da. Dün YouTube ileti bölümünde de paylaştım değerli arkadaşlar. Ekran görüntüsünü tekrardan paylaşmak istiyorum. The Sun gazetesi, İngiltere'nin önemli gazetelerinden. Burada çıktı arkadaşlar haber. Ekran görüntüsünde de görüyorsunuz, inşaat alanından resimler var. Tabii değerli arkadaşlar, müteahhit firmadan açıklama geldi. Müteahhit firma 7 Aralık'a kadar arenanın hazır olmayacağından bahsetti arkadaşlar. Tabii bununla ilgili hayranlar da çok endişeli. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada acaba maç olmayacak mı gibi, neler oluyor gibi böyle bir takım düşünceler var arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili de kısa bir yorum yapmak istiyorum. Arkadaşlar, maça neredeyse 2 ay var. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu maçın Suudi Arabistan'da ben olacağını zannetmiyorum. Çünkü İngiltere'de ve dünyanın değişik yerlerinde Suudi Arabistan'a hayranların gitmesiyle ilgili çok fazla yorumlar yapıldı. Çünkü insanlar Suudi Arabistan'a gitmek istemiyorlar arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz ayda bir terör saldırısı olmuştu. Her ne kadar ki arenanın olduğu yere uzak olsa da tabii ki insanlar bununla ilgili endişeleniyorlar. Eddie Hearn bununla ilgili bir açıklama yapmıştı. Eddie Hearn yani belki yeri değiştirebiliriz gibi bir açıklamada bulunmuştu. Yani aslında yetişmeyecek gibi değil, yetişebilir. Çok fazla büyük kapasitesi olan bir arenada değil arkadaşlar. Arena 15.000 kişilik. Hatta bazı arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. Yani 15.000 kişi az değil mi diye.
Ya tabii ki az. Yani Wembley gibi, Madison Square Garden gibi çok büyük bir arena olmayacak. Çünkü İnsanlar biraz endişeli değerli arkadaşlar. Suudi Arabistan'a gitmekle ilgili çok endişeleri var. Tabii bununla ilgili biliyorsunuz Tyson Fury'nin WWE yani güreşle ilgili bir maç olacak bu ay sonu. Onu da Suudi Arabistan'da yapmak istiyorlar. Özellikle ki hayranların biraz daha Suudi Arabistan'a karşı sempatilerini biraz daha yükseltmek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada tabii bazı arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. Hani yani Tyson Fury'nin bu güreşle ilgili haberlerini lütfen paylaşmayın, gerek yok gibi bazı tepkiler var da arkadaşlar, ben bununla ilgili bir video yapacağım, siz kızsanız da. Bazı bilgileri sizin de bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugün günüm yetişmedi ama yarın Allah izin verirse Tyson Fury'nin bu güreşle ilgili neden bu güreşi yapıyor, Wilder maçıyla ilgili ne alakası var gibi bazı önemli bilgiler toparlıyorum şimdi. Kısmet olursa da yarın bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Tabii değerli arkadaşlar, biz Joshua'nın rövanş maçına dönecek olursak ben o maçın Suudi Arabistan'da olacağını pek zannetmiyorum. Çünkü Eddie Hearn zaten bununla ilgili daha önce bazı açıklamalarda bulundu. Yani Eddie Hearn bir şey söylüyorsa arkadaşlar, ben böyle çok yani dinleyip geçmiyorum. Yani adamın cümlelerinin arasında bazı mesajlar veriyor. Ben bunu anlayabiliyorum. Zaten daha önce maçın Suudi Arabistan'da olmayacağıyla ilgili bir açıklama yaptı. Olmayabilir dedi arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yapılırdı aslında. Vakitleri de vardı. Sonuçta bu parayla olan bir iş değerli arkadaşlar. Hani benim de işimin bir kısmı inşaatla ilgili olduğu için ben biraz konuya da hakimim. Hatta dün YouTube ileti bölümünde mimar öğrencisi bir arkadaşımız bununla ilgili bir yorum yapmıştı. Ona da katılıyorum ben. Hani yapılmak istense yapılır aslında. Sonuçta para konuşuyor arkadaşlar. Para olduktan sonra problem yok ama ben bu maçın Suudi Arabistan'da olacağını zannetmiyorum. Tabii bir kere bir karar alındı. Maç Suudi Arabistan'da olacak denildi. Onunla ilgili ciddi bir reklam yapıldı. Ciddi bir para harcanıldı. Muhtemelen de müteahhit firma bu arenayı yetiştiremedi. Biz bunu gene Amerika'ya alalım veya İngiltere'ye veya başka bir yere alalım denilebilecek. Çünkü gerçekten hani biz gitmiyoruz tamam da ama bu maçı izleyenler var arkadaşlar ve fiyatlar gerçekten hani dudak uçuklatan mı oluyor? Tarzda çok yüksek fiyatları var ve maçın başka yerde yapılması var. Tabii bununla ilgili bir sürü konuşmalar var arkadaşlar. Yani Anthony Joshua bu arada tabii 75 milyon dolar alacak bu maçtan. Daha önce ben videolarımda paylaşmıştım, tekrar söyleyeyim. Jerry Miller bununla ilgili bir sürü yorumlar yapıyor.
Hani arkadaşlar büyük para dönüyor, onu söyleyeyim ama maçın ben Suudi Arabistan'da olacağını zannetmiyorum. Her ne kadar Tyson Fury'nin güreş karşılaşması da Stöben'le Suudi Arabistan'da olsa da yani görünen o ki bunlar işte müteahhit firma bunu yetiştiremeyecek gibi bir mazeretle maçı başka yere alacaklar. Büyük ihtimalle İngiltere'ye alabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben öyle hissediyorum. Her ne kadar Andy Ruiz kesinlikle İngiltere'ye gitmem dese de herhalde son anda oldu bittiye getirip maçı İngiltere'ye, Cardiff'e veya Wembley'e götürebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yarın çok daha fazla video paylaşacağım Allah izin verirse, vaktim olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.